Darwinistlerin yeni politikası halk cahildir aldatmacası. yetmişli yılların sonlarına kadar Darwinistler için halk en büyük destekti. Biyoloji öğretmenleri, üniversite profesörleri evrimi herkesin kabul ettiği ispatlanmış bir kuram gibi anlatırlardı. O yıllarda halkın yüzde doksanının evrime inanıyor olduğu doğruydu. Dünyanın çeşitli ülkelerinde üniversiteler, devlet idareleri, okullar ve basın Darwinistlerin tekelinde olduğundan birçok ülkede halk aldatılmıştı. Bilimsel delillerden uzaklaştırılmıştı. Kayıp halka bulundu. Kandırmacalarına hemen inanıyor, her yerde karşılaştıkları hayali maymun adam çizimlerini gerçek sanıyordu. yetmişli yıllarda halk Darwinistlerin gözdesiyken bugün onları cahillikle itham ediyorlar. Bunun sebebi halkın artık evrim teorisine inanmıyor olmasıdır.
Evrim teorisine inanmıyorum.
Ben Allah'a inanıyorum, yaratılışa inanıyorum ve Darwinizmin bilimsel olmadığını düşünüyorum.
Evrim teorisine inanmıyorum.
Evrim teorisine kesinlikle inanmıyorum.
Sayın Adnan Oktar'ın eserleri vesilesiyle dünyanın hemen her ülkesinde halk evrimin bir safsatı olduğunu anlamıştır. Halk artık Darwinistler tarafından aldatılamamaktadır. İşte bu yürek acısı nedeniyle Darwinistler eskiden tek övünç kaynakları olan halkı kendilerince cahillikle suçluyorlar.
Bugün dünyanın öküzün boynuzlarında durduğunu, düz olduğunu ve kafasını salladıkça bizim Van'daki depremin öyle olduğunu, toplum bunun genel olarak e, kafayı sallayan öküzlerden dolayı olduğunu bilse.
Şu anda halk doğruyu biliyor. Çünkü onlara Harun Yahya eserleriyle bir proteinin tesadüfen oluşamayacağı anlatıldı. Onlara milyonlarca yıllık gerçek fosiller gösterildi. Onlara tek bir tane bile ara fosil olmadığı gösterildi. Darwinistlerin geçmişte sahtekarlık yaptıkları ispat edildi. Yıllarca araform denen kafataslarının kusursuz ve mükemmel canlılara ait olduğu anlatıldı. İnsanlar hipnozdan kurtuldu, algıları açıldı, derin, mantıklı ve saf akılla düşünebilme yeteneklerini yeniden kazandılar. Halk, şu anda üniversitelerde dayatma şeklinde okutulmaya çalışılan ve tümüyle bir aldatmacı olan evrim teorisine inanmıyor. Darwinistlere bir haber. Dünyanın birçok ülkesinde, üniversitelerde ve okullarda Darwinist aldatmacanın öğrencilere dayatılıyor olması bir şey değiştirmeyecektir.
Üniversitelerde bilim adına evrim aldatmacası gerçekmiş gibi anlatılırken, insanlar internette her türlü gerçek bilimsel bilgiye ulaşabilmektedir. Halk cahil değil, son derece bilgili ve akıllıdır. Bilimsel delillerle evrimin bir aldatmaca olduğunu anlamıştır. Darwinistlerin bilgisiz halkı diledikleri gibi aldattıkları yıllar geride kalmıştır. Sayın Adnan Oktar'ın eserleri tüm dünyada yayılmaya devam etmektedir. Dolayısıyla Darwinistler, insanların bilime ulaşmalarını ve bilim vesilesiyle evrimin çürüdüğünü görmelerini engelleyemeyeceksiniz.